Merhaba A O G, kanalımızın ve tutunamayanlar konseptimizin yeni videosuyla sizlerleyiz. Bu videomuza çok büyük umutlarla bir yola çıktığımız ve belki de bu videoyu izleyenlerin arasında da beş, on, elli, beş yüz T L destekte bulunduğu A O G mobil uygulamasına ne oldu, nasıl battı onu anlatacağım. Tutunamayanlar konseptini ilk aog Cafe Bar nasıl battı videosuyla başlatmıştım arkadaşlar. O video çok tuttu. Zaten aklımda da A O G mobil uygulamasını da anlatmak vardı. Sizlerden de bu konsepte katılmak için mailler alıyorum zaten. Derleyip sizleri de artık videolarımıza konuk etmeye başlayacağım. Ekranda görünen maile sizlerin de böyle çok büyük umutlarla giriştiğiniz bir ticari girişiminiz olduysa ve sonucu hüsranla bittiyse mail atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik Adana ve çevre illerdeki üyeleri veya takipçilerimi konuk alabilirim diyerek videoya başlıyorum. Öncelikle A O G uygulamasını anlamanız için sizlere kısa bir A O G'un hikayesini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz beş Eylül iki bin on üçten bu yana Sercan ve benim yönetimimle A O G Facebook çatısı altında büyüdü ve bu hiç değişmedi. Facebook sayesinde popüler olduk ve bugünlere geldik arkadaşlar. Yaklaşık on bir buçuk sene oluyor. Aslında bizi diğer oluşumlardan ve gruplardan ayıran en önemli bir özellik vardı arkadaşlar ve hala var. Gruplarımızda hiçbir şekilde kız olmaması. Tabii bizim yapımız hiç değişmedi ama Facebook bu süreçte çok değişti arkadaşlar. Hem tasarım açısından hem de topluluk standartları adı altında Facebook çok şeyini kendi yapısında değiştirdi. Yani Facebook eski Facebook değil. Ve bütün bu sürecin başladığı yıla geliyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi senesinde Facebook'a çok büyük bir güncelleme geldi. Topluluk standartı adı altında ve Facebook'un yapısı çok değişti. Artık kafanıza göre profilinizde veya herhangi bir grupta arkadaşlarınızla, çok samimi olduğunuz bir arkadaşınızla böyle takılamıyorsunuz. Hani e, küfürlü bir ortam olamıyor. Bildiğiniz Facebook sizin tam bir Beyoğlu efendisi olmanızı istiyor yani, açıkçası öyle söyleyeyim. Şimdi ben size bazı kelimeler söyleyeceğim arkadaşlar. Siz bunun tam karşıtlarını aklınıza getirirsiniz. İğne, gaz, Orhan evladı, operasyon çocuğu, lazanya ve benzeri ve benzeri. Bunların böyle aşağılayıcı hallerini aklınıza getirdiniz değil mi? Diyelim ki bunu Facebook'ta kendi profilinizde yazdınız o hallerini veya herhangi bir grupta veya birim, bizim grupta yazdığınızı düşünün. Facebook ne yapıyor? Sizin profilinizi en iyi ihtimalle otuz gün spam'a sokuyor. otuz gün boyunca gruplarda yaptıysanız gruplarda post açamıyorsunuz. Profilinizde yazdıysanız profilinize hiçbir şekilde post açamıyorsunuz.
Veya profilinizi komple kapatıyor. Buraya bir parantez açayım arkadaşlar. Tabii ki Facebook'un niyeti iyi olabilir. Yani ondan yana en ufak bir lafım yok ama karşımızdaki de yapay zeka sonuçta. O kadar çok saçma postlara ihlal koyuyordu ki bizim grupta. Hani Sercan'la diyorduk ya buna da mı koyuyorsun hani. Hem grubu etkiliyor hem üyeyi otuz gün, altmış gün, doksan gün olacak şekilde engelliyor. Bizim grubu da spama sokuyor. Bir de kuralları o kadar çok katı ki arkadaşlar, bizim inisiyatifimizde hiçbir şey yok. Yani Facebook o spamı getirdikten sonra üye o cezayı paşa paşa çekecek. İşte banını açım diyemiyorsun. Paşa paşa o cezayı çekecek. Hatta bazı zamanlarda işlem yap adı altında üyeyi komple banlamamızı istiyor. Yani diyor ki bu üyeye işlem yapman gerekiyor. Bu da ne demek? Üyeyi banlamak demek. Aradan bir sene geçti ve arkadaşlar bu olay bizim için dayanılmaz hale geldi. Bu süreçte üç defa yedek grubumuz komple kapatıldı. Bakın ihlalden öteye artık komple kapatıldı ve biz üç defa farklı farklı yedek grup açmak zorunda kaldık. Ve çanlar gizli grup için çalıyordu. Yani bizim şu an gizli grubumuz bu arada dokuz senedir en son açtığımız grupla takılıyoruz şu an. dokuz senelik bir gizli grubumuz var yani. Facebook'un atacağı bir bildirime bakıyoruz yani. Hani şu an bile atsa, belki bu videoyu çekerken bir bildirim atsa herhangi bir şekilde muhatabın yok. Grubu kapattı diyelim. Geri bildirimde bulunacaksın da mail atacaksın da ölme eşeğim yaz gelsin hesabı. En son bu duruma Sercan'la bir dur deme kararı aldık arkadaşlar ve A O G'un yapısını komple bir mobil uygulamaya taşıma fikrini işte o zaman Sercan'la konuşmaya başladık arkadaşlar. Neden mantıklı? Çünkü Facebook artık eski Facebook değil. Yani ben şu an bile Facebook'ta takıldığımda A O G harici ana sayfama bile bakmıyorum. Arkadaşlarım ne paylaşmış, akrabalarım ne paylaşmış, hani hiç umurumda bile değil. Sadece giriyorum, A O G'da takılıyorum ve çıkıyorum. Yani bundan kaynaklı da bu grup mantığını bir mobil uygulamaya taşımak aslında çok da güzel bir fikirdi yani. Hemen Sercan'la bunun bir taslak metnini kendi aramızda konuşmaya başladık. Daha sonra ben o sıralar Webtekno'da çalışıyordum arkadaşlar. Webtekno'da olan yazılımcı arkadaşlarla bu fikri paylaştım. Tabii yazılımcı arkadaşlarım bu fikre çok sıcak baktılar. Evet, mantıklı bir fikir ama yani şuna hazırlıklı olun dediler. A O G sonuçta köklü bir oluşum. Bunu bir mobil uygulamaya taşıdığınızda size çok büyük bir maddi külfet çıkacak. Yani maddi olarak hazırlıklı olun dediler bize. Webtekno'dan edindiğim çevreyle de arkadaşlar İzmir'de iki üç mobil uygulama şirketinden bizim uygulama için teklifler almaya başladım. Hepsine gittim. Mobil uygulamanın amacını anlattım. İşte ne yapılması gerektiğini söyledim. Hepsi çok sıcak baktılar ama işin sonucunda maddiyatta tıkandık. Bir şirket uygulama teslim edilene kadar ve sonrasında vereceği desteğe kadar arkadaşlar dolar üzerinden bize bir teklif yaptı. Biz tamam artık bize destek vermeyin diyene kadar dolar üzerinden çalışacaktık. Bir diğer şirket ise uygulama teslim fiyatını iki yüz elli bin T L olarak bizlere sundu arkadaşlar. Tabii ki şu anki dolar kurunda iki yüz elli bin T L normal erişebilecek bir tutar. Yani bir bankaya gitsek hemen kredi alabileceğimiz bir tutar ama iki bin yirmi bir senesinde iki yüz elli bin T L güzel bir paraydı. Uygulamayı teslim etmekle de bitmiyor arkadaşlar. Uygulama sonrası da önemli. İşte Play Store, App Store, uygulamanın alacağı güncellemeler, sunucu taraflı güncellemeler, elbet sıkıntı çıkacak. Şirketle mutlaka destek almamız gerekiyor. Yani bunlar için de ayrıca bir para ödeyeceğimizden kaynaklı o sıralar böyle bir çıkmaza girdik Sercan'la. Acaba iptal mi etsek vesaire diye yani sürekli konuşuyoruz kendi aramızda.
Bu kısımdan sonra artık videomuza bir ve birden fazla karakter dahil oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi biz süreci bitirme noktasında aklımıza bir isim geldi. Yıllardır grup üyemiz olan Semih abi İstanbul'da kendisine bir mobil uygulama şirketi açmış. Tabii ki yıllardır grup üyemiz olduğu için bu fikri anlatmamız ona çok zor olmadı. Hemen fikri anlattık ve Sercan'la Semih abiye bir mesaj attık. İşte durumun bundan ibaret olduğunu, A O G'u bir mobil uygulama olarak çıkartmak istediğimizi belirttik. Kendisi zaten hemen anladı durumu ve bize bir teklif iletti arkadaşlar. Ve İstanbul'a davet etti bizi bu teklifle beraber. Semih abinin bize teklif ettiği fiyat A O G'a özel seksen bin T L'ydi arkadaşlar. Uygulama teslim fiyatı her şeyiyle App Store, Play Store yani yayınlanacak haliyle seksen bin T L'ydi ve bizleri İstanbul'a davet etti. Hatta biz Sercan'la uygulamayı teslimden sonraki desteği de konuştuk arkadaşlar. Semih abi de şey dedi, hani bir sponsor vesaire buluruz, hani dert etmeyin. Siz gelin İstanbul'da ağırlayalım sizi. Hem misafirimiz olun hem de detaylarını burada konuşuruz. Hani dert etmeyin kafasında bir konuşma yaptık. Ve bu şekilde bizi ikna etti arkadaşlar. İstanbul'a gitmeden önce de tabii ki bu büyük fikri gizli grup üyelerine anlatmamız gerekiyordu arkadaşlar. Sonuçta onları etkileyebilecek bir karardı. Ve bu uygulama fikrini çok çok önemli bir yayın duyurusu diyerek dört Mart iki bin yirmi birde gizli grup üyelerinin önerisine sunduk arkadaşlar. Onayına sunduk gibi bir şey diyebilirim yani. Sizlere şu ana kadar anlattığım ne varsa A O G'un Twitch kanalında detaylı şekilde gizli grup üyelerine aktardık. İşte bundan bundan kaynaklı artık bizim Facebook'tan göç etmemiz gerektiğini vesaire söyledim. Tabi bu durum gizli grup üyelerini de etkilediği için bu topluluk standartları mevzusu, onlar da uygulamanın fikrine sıcak baktılar. Ve o yayında da gönüllülük esasına dayalı bu uygulamanın daha sonra elbet bir masrafı çıkacak vesaire denilerek gönüllülük esasına dayalı bazı üyelerimiz gerek beş, gerek on, gerek beş yüz, gerek bin T L gibi o zamanın parasıyla maddi destekte bulundular. Ve biz Sercan'la yine büyük bir umut besleyerek İstanbul'a doğru yola çıktık arkadaşlar ve Semih abilerin şirketine gittik sözleşmeyi imzalamaya. Semih abinin şirketinde uygulamanın komple detaylarını konuştuk arkadaşlar ve Sercan'la da kırk bin T L kredi çektik. Ve orada uygulamanın bir parçasını ödemeyi yaptıktan sonra İzmir'e dönüp beklemeye başladık. Bu arada uygulamanın bize teslim tarihi dört Mart'ta yayını yaptık. altı Mart'ta biz İstanbul'a gittik diye hatırlıyorum. Gittiğimiz tarihten altı ay sonra uygulamanın bize teslim edileceği, her şeyle beraber teslim edileceği Semih abiler tarafından bize söylendi. İzmir'e dönüp beklemeye başladık arkadaşlar. İlk etapta demo tasarımlar ortaya çıktı arkadaşlar. İşte butonlar böyle olacak. Bir yandan arka planda çıkan görseller üzerine yazılım başladı ufak tefek derken aslında bu işin altı ayda bitmeyeceği o zaman karşımıza çıktı. Çünkü her detayda daha çok uğraşmamız gereken şeylerin olduğunu fark ettik arkadaşlar. Harbiden dile kolay yani komple bir A O G'un yapısını uygulamaya taşımak harbiden zormuş yani. Her bir detay çıktığında biz Sercan'la bir şeylerin fikrini sunduk. Yani bu böyle değil böyle olmalı. İşte şu buton değil böyle olmalı vesaire diyerek yani bu süreç böyle devam etti.
Şimdi biraz bizim için olmazsa olmaz birkaç kuraldan bahsetmek istiyorum sizlere. A O G için yani. A O G'u A O G yapan üç beş çok önemli kurallarımız var arkadaşlar. bir. Gruplarımızda fake profil barınamıyor. iki. on sekiz yaş üstü olması. Hadi bu zaten basit bir kural, aşılabilir bir kural. Ve üçüncüsü, gruplarımızda hiçbir şekilde kız yok. Yani bir kız profili barınamıyor gruplarımızda. Şimdi az buçuk anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Bu konuda biraz çıkmaza girdik. Uygulama App Store ve Play Store'da yayınlanacağı için arkadaşlar kızları alamıyoruz diyemiyorsunuz. İşte biliyorsunuz cinsiyet ayrımı vesaire vesaire. Facebook'ta her şey sizin kontrolünüzde. Kimi alıp almamak. Ama App Store'da biz kızlara yayınlayamıyoruz diyemiyorsunuz. Uygulama içerisinde kızları da al- alamıyoruz diyemiyorsunuz. Bir şikayet etse uygulama kaldırılır. Yani burada bizim de zaten birkaç çözüm yöntemimiz vardı. Videonun devamında zaten onları size anlatacağız. Bu kısmı hani bizim yöntemlerimizle çözeriz diyerek uygulamaya devam ettik. Burada gizli gruba en başından bir söz verdik arkadaşlar. Sizin önerileriniz bizim için her zaman öncelik olacak diye. Bu kız mevzusunda zaten ilk yayınlarda da hemen bize bu sorulmaya başladı. Kızlar uygulamada olacak mı? Bizim dediğimiz şey mecburen olacak ama sizleri etkileyecek bir durum olmayacak. Grubu etkileyecek bir durum olmayacak. Bunun sözünü en başta vermiştik. Velhasıl kelam arkadaşlar, uygulamanın az buçuk kemik görselleri bu süreçte ortaya çıkmış oldu. Burada uygulamanın biraz çalışma mantığından bahsetmek istiyorum sizlere. Diyelim ki bizim gruba Facebook'ta hiç üye olmadınız. Sadece A O G'u Instagram'dan takip ediyorsunuz ve bizim uygulamamızı gördünüz, kayıt oldunuz, giriş yaptınız. Ana sayfada herkese açık bir grup sizleri karşılıyor. Orada erkek ve kızların gönderilerini görüyorsunuz. Üst menüde yedek grup var, gizli grup var. İşte mesela gizli grup perminiz olmadığı sürece gizli grubu ve gizli grup üyelerinin ne paylaştığını göremiyordunuz hiçbir şekilde. Discord'daki perm mantığı yani. Şöyle bakınca da arkadaşlar uygulamanın harbiden bir eşi benzeri ben olmadığını düşünüyorum Türkiye çapında. Twitter deseniz hiç değil. Ya X diyecektim ama benim hala Twitter diyesim geliyor ona. Instagram deseniz hiç değil. Yani harbiden bir eşi benzeri yok kafasında biz bu uygulamanın çok iyi tutacağını düşünüyorduk. Gelelim iki bin yirmi üç senesine arkadaşlar. iki bin yirmi iki senesine atlıyorum çünkü bu kısımda App Store'un uygulamayı kabul etme yönergeleri biraz daha çok katı kurallı Android'e göre. Yok işte gizlilik sözleşmesini imzala, yok avukatla şunu yap, yok bunu yap, cart curt derken yani bir dokuz on ayımız App Store'la uğraşmakla geçti. Bu süreçte sunucuyu kiraladık. İşte S M S onaylı kayıt yaptık. Son haliyle de artık grup üyeleri de sabırsızlandı arkadaşlar. Artık ne zaman açılacak, ne zaman açılacak, biliyorsunuz geçmişte de bizim bir site faciamız vardı, amaçsızca nokta com diye. Hüsranla sonuçlanacağını düşünüyorlardı. Bazıları umudu bile kesmişti artık uygulama olmayacak falan diye. Biz artık her şeyin hazır olduğunu düşünerek arkadaşlar bir açılış tarihi belirledik. Açılış tarihimiz dört Ağustos iki bin yirmi üç. Bir yaz akşamı akşam saat dokuzda A O G'u mobil uygulamaya taşıyacağımız tarih dört Ağustos iki bin yirmi üçtü. O kutlu gün geldi ve biz ilk etapta grup üyelerini, gizli grup üyelerini uygulamaya aktarmaya başladık. Ama içimiz içimize sığmıyor çünkü üç yılın ardından harbiden açılışını bir şekilde vermişiz ve gizli grup üyelerini part part içeriye alıyoruz ve her şey bu etapta sorunsuz ilerliyor. Harbiden Çok büyük heyecan var içimizde. Aradan iki üç gün geçtikten sonra arkadaşlar gizli grup üyelerinin hepsini bir şekilde uygulamaya almayı başardık. Ve ondan sonra uygulamayı public olarak, yani elimizin uzandığı her yerde uygulamayı duyurmaya başladık. A O G'un Instagram sayfasında, haber sitelerinde A O G'un mobil uygulaması açıldı diyerek ve yedek grubu da bu süreçte duyurduktan sonra Facebook'taki yedek grubu da uygulamaya dahil ettik ve Facebook'taki gizli ve yedek grubu arşivledik. Çünkü artık Facebook'la bir işimiz kalmadığını düşünüyorduk biz. Facebook sen yoluna biz yolumuz hesabı. Biz uygulamaya tamamen yoğunlaştık yani. Tabii o kadar üyeyi uygulamaya aldıktan sonra yeni yeni hiç beklemediğimiz sorunlar da çıkıyor arkadaşlar. Kolay değil, o kadar üye içeriye girmiş. Herkes farklı bir şeyi kullanmaya çalışıyor. İster istemez yeni sorunlar ve yeni güncellemelerde üyelerin istekleri oluyor. Misal ilk etapta sadece beğen vardı. Şimdi emoji tepkileri artık sosyal medyanın vazgeçilmezi. Emoji tepkileri de uygulamanın sonuna doğru eklenmişti misal. Veya yeni yeni sorunlar çıkıyordu. En basiti diyelim ki bir post gördünüz. Yorum atacaksınız veya yoruma yanıt vereceksiniz diyelim. Ve o postta otuz yorum var. Siz mesela yorumu yazıp gönder dediğiniz anda posttaki yorumların hepsi kayboluyordu bir anda. Yani çok saçma saç baş yolduran sorunlar da karşımıza çıkıyordu bu süreçte. Ama ben Webtekno'dan az buçuk edindiğim kadarıyla elbet sorun çıkacak, yazılım sonuçta bu diyerek hani çok şey yapmıyordum. Çok büyük sorun diye bakmıyordum. Yalan yok yani. Düzelir kafasında bakıyordum. Uygulamanın yazılım ekibinin başında da Hasan isimli bir arkadaş vardı. Gelen tüm sorunları ve güncelleme isteğini ekibe dağıtıyordu. İş bölümü yapıyordu yani. İşte uygulamada bir sorun var, onu iletiyorduk. Veya güncelleme isteğimiz vardı, onu iletiyorduk. O da ekibe yaptırıp güncelleme çıkacaksa güncellemeyi çıkıyordu. Sorun varsa da hallediyordu. Şimdi gelelim en büyük sorunlardan birine. Videonun ortasında bahsettiğim kızlar mevzusu. Tabii uygulamaya erkekleri aldık. Bu süreçte hani kızlar da uygulamaya kayıt oldu. Onlar herkese açık grubu görebiliyorlar. Bir de sadece kadınlar grubunu görebiliyorlar. Ve herkese açık grupta da post açabiliyorlar. Yani ana sayfaya giren kişi eğer kızlar orada post açtıysa onların postunu görebiliyordu ve onlara yorum da atabiliyordu arkadaşlar. Gel zaman git zaman hormonal baskıları uygulamada hissetmeye başladık. En basitinden ana sayfada bir kız post açıyordu. İşte günaydın yazıyordu, üç yüz beğeni. Erkek İşte herhangi bir erkek günaydın yazıyordu, üç beğeni vesaire, klasik böyle bir şey vardır ya. Bunu uygulamada hissetmeye başladık ve gizli grup üyeleri de ufaktan böyle homurdanmaya başladı. Ya işte ne oluyoruz, iplenmiyoruz, ne olacak vesaire kafasında. Ama en başta da belirttiğim gibi arkadaşlar, biz bu sorunda çözüm açısından sizlerin yanınızdayız. Gizli gruptan için diyorum bunu. Kızları uygulamaya almak zorundayız ama çözüm için sizlerin önerisini alarak bu şekilde ilerleyelim. Yani bir öneriniz varsa bizlere iletin bu konuda. Bir şekilde bunu çözmemiz gerekiyor vesaire diyerek gizli gruba bir post açtım.
Ne istiyorsunuz, ne olsun istiyorsunuz diye. Herkesin ortak kararıyla arkadaşlar uygulamanın ana sayfasına bir buton eklendi. Erkekler o butonu aktif ettiği zaman uygulamada, ana sayfada, yorumlarda kızları hiçbir şekilde göremiyordu. Yani bir nevi perm gizleme diyebiliriz. Biz bunu şirkete ilettik. Yani bunun yapılması gerekiyor dedik. Yaptılar sağ olsunlar, uygulamada güncellemeyi de yolladılar. Ama sonra gördük ki hangi erkek bunu aktif eder ki? Yani kendi isteğiyle kızları hani kim görmek istemez ki? üç beş kişi ancak kullandı, kullanmadı. Çok bir etkisi oldu mu derseniz hayır, hiç de etkisi olmadı. Bu çözümü isteyen erkeklerin hiçbiri bu butonu kullanmadı, öyle söyleyeyim yani. Bu defa Sercan'la kendi kendimize dedik ki böyle olmayacak. Yani hem uygulamanın sorunlarıyla bir yandan uğraşıyoruz, bir yandan da bu kız mevzusuyla uğraşıyoruz. Dedik ki kızları komple kendi grubuna ayıralım. Kadınlar grubunda kalsın. Başka hiçbir şekilde uygulamada erkekleri göremesinler. Erkekler de onları göremesin. Çünkü son olarak yapacak bir şeyimiz kalmadı. Mecburen bunu yapmak zorundaydık. Verdiğimiz kararla ana sayfadaki o butonu kaldırtıp, yani o perm gizleme butonunu kaldırdık. Kadınları bir tarafa ayırdık. Erkekleri bir tarafa ayırdık. Yani bir nevi haremlik selamlık dedikleri bu olsa gerek. Erkekler kendi grubunda takılıyor ve ana sayfada sadece erkekler birbirini görüyor. Kadınlarsa sadece ve sadece kadınlar grubunda takılıyor. Bu kadar. Sonuç, yine bir kısmı tatmin edemedik. Bu defa da kızları göremiyoruz diye bazı erkekler isyan çıkardı. Acun Ilıcalı haklı yani. Ne olsun istiyorsunuz yani. <laughs> Ondan sonra bir şekilde dizginledik. Yani en mantıklı kararın bu olduğunu artık gizli grup üyelerine anlattık. Onlar da anladı artık yani. Yapacak bir şey yok. Son seviyeye geldik. Bildiğiniz kızları sadece kendi grubuna kapattık. Kızlar da böyle kısır günü yapar gibi günün belirli saatinde kadınlar grubuna geliyorlardı. üç beş yalandan dedikodu yapıp uygulamadan çıkıyorlardı yani. Tabii diyeceksiniz ki uygulamanın kapanma sebebi bu mu? Tabii ki de hayır. Şimdi gelelim çok daha büyük sorun arkadaşlar. Uygulamayı açtık ettik. Eyvallah, belirli bir süre güncelleme aldık. İşte sorunlar iletiliyor, düzeliyor, düzelmiyor vesaire ama bu süreçte Semih abilerin şirketiyle artık çok büyük kavgalar etmeye başladık. Hiç böyle gerginliğin veya küfürün eksik olmadığı bir WhatsApp grubu düşünün arkadaşlar. Sorunları sürekli oraya atıyoruz. Güncelleme isteklerini sürekli oraya atıyoruz. İşte yapılmayan şeyler olunca, saç baş yolduran şeyler olunca ister istemez gerginlik oluyor vesaire. E bir de uygulamayı açtık ama ortada para kazanma modeli yok. Cepten yiyoruz sürekli. Bir sorun olduğu zaman hani Sercan'la bir şekilde hallediyoruz, ödüyoruz. Uygulamanın son halinde altmış bin tekil kullanıcı vardı ama uygulamadan para kazanma modeli hiçbir şekilde yoktu arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi uygulama içi reklam veya uygulama içi satın alma vesaire oluyor ya böyle. Bunu neden aktif etmediniz? Uygulamadaki çok kişi soruyordu bu arada. Hani bizim de ufak desteğimiz olsun. Sonuçta herkes Twitch'e gelip bağış atmak zorunda değil. Yani uygulama içi böyle tak tak satın alma modeli olsa alırız. Hani bizim de elimizden üç beş bir şey gelsin diyen çoktu. Diyeceksiniz ki bu neden olmadı? Bunu ben de bilmiyorum. Yani bunu şirkete sordum. En başta yapılması gerekiyormuş. Unuttuk abi dediler. Her neyse, en son emoji güncellemesi geldikten sonra bir ay uygulamaya hiçbir şekilde güncelleme ve sorunu düzeltmek adı altında bir çalışma olmadı arkadaşlar. Hasan'a yazıyoruz, dönüş yok. İşte şirkete yazıyoruz, dönüş yok. Semih abiye yazıyoruz, artık ben şirkete gitmiyorum. İşte çok hastayım vesaire diyor. Yani biz de bir çıkmaza girdik Sercan'la. Kendi aramızda konuştuk. Artık böyle olmayacak. Şirketten biz umudu kestik. Çünkü ortada güncelleme yok. Çok büyük sorunlar var. Misal yani uygulama çıkalı dört ay olmuş.
Hala mesela yorumlarda sıkıntı var. Bir üye bir dener, üç dener, beş dener, A O G'un hatırına dener ama daha sonra uygulamaya da girmez yani. Biz bildirim atmadığımız sürece uygulamayı aktif olarak kullanan üye sayısı altmış yetmiş falandı yani. Analytics'ten görüyorduk onu da. Hem yabancı bir ortam, Facebook'tan çıkmışız, üyeleri alıştırmaya çalışıyoruz. İnsanların eli gitsin diye bildirim atmaktan artık hani ondan da sıkıldılar zaten. E bildirim atsak uygulama çöküyor. Bildirim atmıyoruz, uygulamayı kullanan yok. Bildiğiniz çıkmazdayız yani Sercan'la. Kızlar mevzusunu çözdük derken işte karşımıza bu tür problemler çıktı arkadaşlar. Tabii biz sinir küpündeyiz. üç senelik emek göz göre göre çöpe gidiyor. Ve biz böyle gitmeyeceğini anladık arkadaşlar. Geriye tek bir şey kalıyor. Uygulamanın bütün dosyalarını Semih abilerden alıp bir yatırımcı bulup o yatırımcıyla beraber başka bir mobil uygulama şirketine bu uygulamayı adam ettirmek. Yani güncellemeleri çıkarttırmak, uygulamanın var olan sorunlarını hallettirmek, kafamızda bu var yani. Ben size bu anlattığım şekliyle kurumsal bir metin hazırladım arkadaşlar. Yatırımcılara sunmak adına. A O G mobil uygulaması nedir vesaire vesaire diye işte o kurumsal dili az buçuk anladınız yani. Uygulamaya yatırım çekmek için üç beş kişinin kapısını çaldım. üç beş kişiye, şirketlere mail attım. Ama bunu yaparken de oraya çok büyük bir dipnot ekledim. Kendi adımıza, kendi cebimize koyacağımız en ufak bir şekilde bir para istemiyoruz. Tek isteğimiz var: A O G mobil uygulamasını ayakta tutmak ve güncelleme ise güncelleme, ne yapılması gerekiyorsa bunun yapılması adına sizlerden bir yatırım istiyoruz diye. Tabi bu mailler ve görüşmenin sonucunda bütün herkesten ortak bir cevap aldım arkadaşlar. Red. Yani kimse uygulamaya yatırım yapmak istemedi. Hepsinden red aldık arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz abi o kadar sene Webtekno'da çalıştın. Onlardan biri sana yardım edemez miydi? Evet, haklısınız. Webtekno'nun sahibi İbrahim abiye de bu konuda kapısını çaldım. Yani uygulamaya yatırım konusunda. Ama onun da odak noktası çok farklı olduğu için A O G mobil uygulamasını yatırım yapmaya o da sıcak bakmadı arkadaşlar. Hatta son çare A O G'un Instagram sayfasından yatırım için hikaye atmıştım ya. A O G mobil uygulamasına yatırımcı arıyoruz diye. E tabii ki oradan da bir şey çıkmadı. E şimdi diyeceksiniz abi Instagram'dan hikayeden yatırımcı mı bulunur <laughs> dediğinizi duyar gibiyim yani. Yapacak bir şey yok, çaresiziz ama. Sonucunda da arkadaşlar Hasan denilen arkadaşla aramızda çok büyük küfürleşmeler döndü. Çünkü üç seneyi göz göre göre çöpe attık arkadaşlar. Harbiden uçurumun kenarına hepimiz birbirimizi ittik yani. Ondan sonra da zaten şirket iflasını vermiş. Semih abi iflasını vermiş. Öyle duymuştum yani. Hani şu an güncel olarak konuşmadığım için en son duyduğum şekli oydu yani. iki bin yirmi bir yılında çok büyük umutlarla startını verdiğimiz A O G mobil uygulamasının fişini üç Şubat iki bin yirmi dört yılında zorunlu olarak çekmek zorunda kaldık arkadaşlar. Çünkü son günlerde artık uygulamada kimse de kalmamıştı. Yani aktif olarak kullanan kullanıcı sayısı otuz kırk falandı yani. Artık orada durmamızın mental olarak bizi yormaktan başka hiçbir şekilde bir amacı kalmamıştı. Ve kendi kendimizi mental olarak yoracağımıza istemeye istemeye Facebook'a geri dönmek zorunda kaldık. İşte Facebook'ta arşivlediğimiz gizli grubu ve yedek grubu tekrardan açtık. Facebook'a döndük ama topluluk standartları mevzusu nasıl derseniz hala tam gaz devam ediyor. Hala bazı üyeler spam yemeye devam ediyor. Bazı üyeler hiçbir şekilde grupta paylaşım yapamıyor. Aynı şey üç sene önce neyse işte dört sene önce hala aynı devam ediyor yani. Videoyu bitirmeden önce eğer A O G uygulamasının elinden tutulsaydı ben şu an çok farklı yerde olacağımızı tahmin edebiliyorum. Çünkü bir eşi benzeri yok. Yani harbiden bir yatırım alabilseydik veya büyük bir şirket veya bir zengin elimizden tutsaydı şu an çok farklı yerlerde olabilirdik. Artık A O G uygulaması olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. Sadece bir kez denedik ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çünkü en son uygulamayı kapatınca hani direkt Semih abiye şey yazmışım yani kapatın. Hani hiçbir şekilde bir şey almadık yani oradan. Aldıysak da içerisinde ne var onu bile bilmiyorum. Hani tekrardan bir A O G mobil uygulaması olur mu onu da bilmiyorum. Ama kulağınıza küpe olsun arkadaşlar. Bizim için de çok büyük bir acı tecrübe oldu. Böyle kritik işlerde kesinlikle ve kesinlikle tanıdıkla bir iş yapmayın diyorum. Bizim çok büyük ağzımız yandı. Sizin de yanmasın diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeter be kardeşim. Yeter, yeter ya. Nedir bu Mevla'nın bize kestiği ceza? Elbet bir gün bizim de çiçeklerimiz açacak Sabri abi. Aha.